Boşuna geçtik karşıya. Aslında telefon edebilirdik.
Vapur yolculuğu iyi gelmedi mi?
Geldi. Evet, bunun için değer doğrusu. Ama karnım o kadar çok acıktı ki.
Bu yakada başka alternatiflerimiz de var. Bir düşünelim. Bir şey geliyor aklıma ama size uymayabilir.
Bana her şey uyar.
Peki o zaman. Gidelim.
Çok lezzetliymiş sahiden. Nasıl keşfediyorsunuz böyle yerleri Allah aşkına?
Önce bir şey önereceğim. Şu sizde bizde konuşmayı keselim mi artık? Deniz kenarında oturup tost yerken siz demek biraz komik oluyor da.
Tamam.
Soruna geliyorum. Burayı keşfetmedim. Çoktandır bildiğim bir yerde. Öğrenciyken devamlı gelirdim.
Ne okudun?
Hukuk. Çok uzun bir öğrencilik dönemi geçirdim. Son iki dersimi de yakın bir zamanda verdim zaten.
Tembel bir öğrenciydin demek.
Çalışmak zorunda olan bir öğrenci demek daha doğru.
Affedersin.
Ziyanı yok. Şimdiki halimi görünce insanın aklına gelmiyor değil mi?
Gelmiyor tabii. O şirket senden soruluyor demek abartılı olmaz. Kemal Bey sana çok güveniyor. Neredeyse sen olmadan adım atmıyor.
Öyledir.
Nasıl böyle dost oldunuz?
Bu uzun bir hikaye. Sonra anlatırım. Doydun mu?
Doydum.
Gidelim mi?
Gidelim.
Baba, Cemil abi hastaneye kaldırmışlar.
Ne? Niye?
Ne zaman?
Az önce bir sürü ilaç içip kendini öldürmeye çalışmış. Saniye teyze yemek götürmüş ona. Kapıyı açmayınca telaşlanmış. Sonra Kamil abi kapıya yüklenip içeri girmiş. Divanda bulmuşlar.
Ulan Cemil yaptı yine yapacağını. Ya bunun mahkemesi yarın değil miydi ya?
Doğru vallahi yarın. Kaldıramadı olanları demek.
Hadi abi gidelim hemen.
Oğlum montumu getir.
Görüyor musun?
Dükkan size emanet.
Tamam abi.
Ya çok yalnız bıraktık abi bu çocuğu ya.
İnşallah bir terslik olmaz da. Hadi yürü.
Hadi abi.
İşte bizim ev burası. Çok güzel bir geceydi. Çok teşekkürler. İyi geceler.
Alo? Salih ne oldu? Öyle mi? Nasıl peki? Hangi hastanede? Eve mi getirdiniz? Tamam, hemen geliyorum.
Doktor kesinlikle yalnız bırakmayın dedi.
Ciddi miktarda ilaç almış. Kararlıymış yani ölmek için.
Tekrar deneyebilirmiş.
Ne yapacağız peki?
Biz nöbetleşe kalacağız yanında. Bu gece ben kalacağım. Yarın sabah işe giderken de Hayri abi gelecek.
Bir süre böyle idare edeceğiz artık.
Mahkeme yarın da değil mi?
Evet. Ne olacak bu çocuğun hali ya?
Toparlayacak. Başka yolu yok.